Hepinize selamlar dostlarım. Bugün farklı video ile karşınızdayım. Bugün önümüzde şöyle lappadan atacaktım ama Lamzu Atlantis'imiz var. Şu şekilde şuraya koyayım. Şu an tripodu şeyi gözüküyor mu? Onun hiçbir fikrim yok ama neyse, şöyle şu şekilde göstereyim. Şöyle bu şekilde bir kutumuz var. İç kutumuz şu şekilde. Şimdi hemen şöyle yandan çıkartmalı şekilde açıyorum. Bu şekilde o fenasal ha şey olarak şöyle göstereyim. Dokusu mokusu premium hissiyat hemen mi geldi? Şimdi ilk öncelikle şu Lamzu'nun şeyini aç bakalım. Şimdi hem kameraya bakıp hem şey yapmak da çok sıkıntıymış. Onu fark ettim şu an. Sesim nasıl geliyor hiçbir fikrim yok. Şu an şeyden konuşuyorum. Yaka mikrofonundan konuşuyorum. Umarım güzel geliyordur. Böyle bir kılavuz var karşımızda. 47 gramlık bir mouse kendisi. Wireless mouse. Başka bir şey yazıyor mu? Yazmıyor. Tamam. Ve bu arada bunun dokusu çok iyiymiş. Lamzu yazısı da çok fena bir şekilde, bakın şöyle parlıyor falan. Çok güzel gözüküyor. Şöyle hemen açtık. Böyle bir kablo geldi yanında. Kablo bu arada dokusu falan çok iyi. Şu şekilde bir örgü kablo. Şöyle göstereyim. Hemen uçlara bakalım. Bir tane Type-C uç. Burası da USB uç. Bu şekilde. Şimdi öncelikle o skatez de varmış yanında. Yedek skatezine kadar gelmiş. Bu sanırsam mouse'un altına yapıştırılan şey. Neyse, şimdi ilk önce mouse'u çıkartmayacağım. Şöyle mouse'un altına toz kaçmasın diye sanırsam yapıştırılan şeydi bu. Burada grip tape'ler var. Tutuş şeyleri. Ve diğerleri de skatez gördüğünüz gibi. Bunları çıkartmaya gerek yok zaten. Bunlar kalsın. Şu an bunlarla işimiz yok. Şu an ben mouse'u çok merak ettiğim için direkt mouse'a bir el atacağım. Hemen bir kalite kontrol yapacağız mouse'un. Zınk alıyoruz. Hocam mouse harbiden çok hafif. Şu an ben hiçbir şey almamış gibiyim. Yani harbi oyuncak gibi hissettiriyor şu an. Şöyle bir tıklayayım. Oo, hissiyat, tıklama hissiyatları güzel. Orta şeyi, tekerleği. Bu da güzel, silikon gibi bir şey. Yan tuşları bunlar da iyi. Yani böyle şey hissiyatı ver. Hani şu bakayım şöyle mesela. Şöyle şunu da ovayım. Yok. Hani bazı plastikler oluyor, bu sanki yan tuşları çıkacakmış gibi bir hissiyat veriyor. Öyle bir hissiyat yok. Bu tıklama yerleri de aynı şekilde güzel, gayet premium hissiyat veriyor. Alt tarafı zaten skatezleri bayağı güzel duruyor. Şöyle bir tane Şöyle bir dongle'ımız var. Dongle bu şekilde. Bu arada şu, harbiden sarı rengi çok sevdiğim için herhalde bana o yüzden böyle güzel geliyor ama şu Maya X yazısı falan Maya da mı yazmıyor? Farklı bir şey <laughs> yazıyor sanki ama Maya X yazması lazım yani. Aynen Maya X yazıyormuş bu şekilde. Lamzu burada 8K polling yazıyor. Bu şekilde. 8000 Hz bir mouse. Normalde hiç mouse falan hiçbir şey değiştirmeyi düşünmüyordum. Kablosuz mouse'um vardı. G Pro X Superlight kullanıyordum daha önce. Ama bir para ihtiyacından dolayı sattım. Böyle Viper Mini bunu kullanıyordum. Bu da şimdi şöyle göstereyim benim kendi elimden. Şu elime bakın, bir de mouse'a bakın. Yani ben bu mouse'tan bir tane daha tutabilirim gördüğünüz gibi. Bakın hani avuç içine oturttum bak. İyi bakın. Avuç içine oturtuyorum. Ben bu mouse'tan bir tane daha tutarım. Mağara adamı gibi elim olduğu için bu şekilde. Yani bu mouse'tan iki tane tutabilecek düzeyde bir küçüklükte olduğu için bir tık sıkıntı çekiyordum. Umarım bu ondan biraz büyüktür diyecektim. Evet, büyüklüğünden bir tık, aynen bir tık büyüklük var. Şöyle hemen bir kendimce şöyle bir şey yapayım. Tamam, bu yine parmaklarım tabii ki biraz ileride olacak ama ben zaten bir tık claw tuttuğum için bunda daha güzel oturdu şu an. Gayet iyi. Bu şekilde. Şimdi hemen şunu bir takalım. Evet, mouse'umuzun ilk bağlantısını yaptık. Hemen şöyle açalım. Açtığımızda şöyle yan tarafında hemen bir ışık şöyle netleştirirse ışık gözüktü. Şu anda evet mouse'umuz çalışıyor. Şu an DPI çok düşük ama hemen ben bilgisayarı açıp geliyorum.
Evet, şimdi geldik mouse'umuzun ayarlarına. Ayarlarına girdiğimiz zaman bu şekilde bizi karşılıyor. Ben burada Competition modu, yani High Speed mod olarak açtım. Bu şekilde High Speed açık. Motion CNC'nin ne olduğunu bilmiyorum. O yüzden hiç ellemedim. Zaten varsayılan olarak böyleydi. Bu DPI 400'dü sanırsam. Ben 1600 kullandığım için 1600'e çektim. 1000 Hz'de geliyor. Bunu hemen 8000'e çektim. 8000 Hz'de kullanmak için mouse'u. Zaten 8000 Hz olduğu için ilk kez böyle bir mouse deneyimleyeceğim için, yani ilk kez böyle bir mouse kullanacağım için 8000 Hz çok fazla merak ediyordum. Şimdi deneyeceğiz. Nasıl bir şey olduğu hakkında çok bir hani varsayım düşünemiyorum ama daha hızlı bir mouse, daha smooth bir mouse olduğu söyleniyor. Ben de tamamen onların yalancısıyım. Neyse, şimdi oyunda deneyeceğiz hemen. Herhangi bir şeyimiz yok başka. Hemen şöyle oyunda deneyelim bir.
Bayağıdır da oyuna girmiyorum. Yani çok da güzel bir şey olur mu bizim için hiçbir fikrim yok. Yani pek de güzel oynamıyoruz.
Bir dahakine artık.
Elim soğuk yani. 5-6 aydır belki oyun girmiyorum diyebilirim. Belki daha fazla. Senin burada ne işin var ya? Bir dursana be kardeşim.
Uyusun da büyüsün.
Belki de çürümemişizdir hala. Deneyeceğiz şu an. Belki de çürümüşüzdür. Bilmiyorum. Mouse bu arada şu açıdan çok güzel. Kablolu mouse kullandığım için sürekli kablosuz uzun bu hani kablo olmamasının hani mükemmelliği mi diyeyim artık, rahatlığı mı diyeyim. Çok böyle onu fark ettiriyor. Oo, adam güzel pikler atıyor. Tejo mudur nedir, yeni bir şeyler falan da gelmiş. Adaşımız var Enes diye bir. Ben şu an adaşı vuracaktım, vuramadım. Gitti başkasına kill. Bu geldi. Harbi çok kötüyüz.
Ezip geçiyor.
Bu kadar leş olunmaz. Bari video çekiyoruz. 3-5 güzel vuruş atalım da. Hani video çıksın.
Uyu gülüm.
Sağımızdan solumuzdan her yerden. Biraz mouse'a alışmaktan değil de 8000 Hz'de sanki DPI daha düşük. Şu an onu fark ettim. Benim DPI'm çünkü bir tık daha hızlı. 1000 Hz'e alıp da oynayacağım diyeceğim şimdi ama 8000 Hz aslında zaten mouse'un olayı 8000 Hz olup farklı, hani diğer mouse'lardan farklı olması. O yüzden 8000 Hz'de oynamak istiyorum ama dediğim gibi bir şey olarak farklı geldi. Bir de mousepad'im şu an üstü kalktığı için güzel döndüremiyorum. Şu an üstü nasıl diyeyim, böyle tamamen düz bir zemin değil, böyle inişli <laughs> yokuşlu çıkışlı bir şeyle oldu yani. Bir değişik bir şey oldu. Konuşamıyorum bu arada, kusura bakmayın, oruçluyum birazcık, böyle oruç fazla vurdu bana. Oo güzel. Yani güzel güzel. Biz bir daha hep böyle <laughs> gel bakayım sen.
Yanımla 3.
O küçük kafanı getir, sen de getir. Oba tamam. Bir anda eskilere, mazilere döndü bir beyin. Kol falan hepsi. Muscle memory bir kendine geldi. Ondan sonra şimdi ölürüz herhalde. Saçma salak işler yapmayın. Hadi daha ben...
İndirdim.
Ah, ona da vursaydık iyiydi. Neyse. Allah. Oo, bu neymiş böyle ya? Fel fecri vuruyor şeyler. Zınk.
Sildim.
Sen de gel. Zınk.
Ah be abi.
Öf. Yalnız bir şey söyleyeyim. 8000 Hz orada anladım sanırım nasıl bir şey olduğunu. Bak şimdi yapabilirsek bu adama da. Ama oralara gitme, gel işte ya.
Aa, kafana gittin, öldüm, bir de o adamı öldün değil mi? Aa işte Odin oynuyor. Abi bir insan Odin, neyse bak şimdi buraya bakıyor mu?
5 öldürme kaldı.
Bak bir anda o vuruşu yeseydim ben. Oo güzel.
Bununla 3.
Ah be, ona vursaydık iyiydi. Birazcık odaklanayım, güzel vuruşlar yapayım falan filan dedim de dediğim gibi oyunu oynamıyorum. Birazcık da enerjim düşük oruçtan dolayı. Oha, adam orada duruyormuş lan. Ama bir şey söyleyeyim mi?
Bir öldürme kaldı.
Ben bu mouse'u şu an şey açısından çok beğendim. Bir de şeyin verdiği böyle bir heyecan var. Bayağıdır kablolu mouse kullandım. Kablosuz mouse'umu satmıştım. Şimdi böyle bir kablosuz mouse'a geçince böyle bir şey geldi. Bu arada altına şöyle toz kaçmasın diye yanında çıkan şeyi yapıştırdım. Gerek yok, toz moz kaçarsa sıkıntı, bir daha temizlemesi, temizleyeyim derken de mouse'u bozmayalım. Zaten pahalı şeyler biliyorsunuz. Bozulur diye demiyorum ama hani temizliğe önem veren biri olduğum için temizlik yapayım derken bu sefer mouse'u sıkıntıya sokmayalım. Bu şekildeydi. Hemen mouse'un ayarlarına geri geldiğimizde burada factory reset falan, pair mair bir şeyler var. Tam bunları hakkında hiçbir fikrim yok. Tamamen bir mouse incelemesi değil. Sadece hani böyle bir video atma canım istediği için atıyorum. Bilmiyorum. Bu şekilde bir mouse. Sizin de eğer böyle mouse önerileriniz falan varsa bir şeyler önerin diyeceğim ama tabii ki biz inceleme kanalı değiliz. Keşke bize de gönderseler bir şeyler de incelesek. Bu arada klavyeyi falan soracak olursanız da M Pro 2 kullanıyorum. Şöyle hemen normalde bu modu kullanıyordum ama öyle değişiklik olsun diye kırmızıyı almıştım. Neyse. Bu mousepad'i de değiştireceğim. Şurada tam şurası yukarıya doğru kalktı şöyle. Yani sağ sol yaparken mouse'la böyle bir tepenin üstüne çıkıp iniyormuşum gibi oluyor. Bir değişik oluyor. O yüzden bu mousepad'i de değiştireceğim. Güzel bir mousepad alırsam onun da bir incelemesi gelir. Güzel. Speed pit falan almayı düşünüyordum ama speed mousepad'lerde hani mouse'u kontrol etmesi çok sıkıntı oluyor bende. Yani ki tamamen kendi kişiliğim, yani kendi oyunculuğum adına söylüyorum. Bazıları speed'de daha güzel oynuyor ama ben speed mousepad aldığım zaman mouse'u yani uçuyor, böyle atıyorum uçuyormuş gibi geliyor. Kontrol etmesi çok zor olduğu için ben daha çok hibrit mousepad'lerden yanayım. Böyle bir mousepad alırsak da onun da incelemesi gelir. Neyse, kendinize çok iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.